Şehzade Osman'ı gördünüz mü validem?
Gördüm.
Şimdi ne olacak?
Nereden bileyim Dilruba? Zaten asabım bozuk. Geçmiş ahiret sualleri soruyorsun.
Validem yavaş, canımı acıtıyorsunuz.
Gel.
Sultanım, Şehzademiz Mustafa hakkında kulağıma bir takım haberler çalındı.
Hiçbir yere gitmeyeceğim Menekşe. Ne işittiysen bilmek istiyorum. Bu benim hakkım.
Dilruba.
Enderun ağalarından biriyle konuştum. Birileri hünkârımıza haber yollamış. Artık bir şehzadeniz var. Soyun sizden yürüyeceği aleni. Şehzade Mustafa'nın akıbeti ne olacak diye sıkıştırıyorlarmış.
Gözlerini kan bürümüş bunların.
Gel.
Hünkârım, Halime Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, bir rivayet işittim. Yüreğimde korkular büyüyor. Ulema size Şehzade Mustafa hakkında mektup yazarlarmış.
Ruhunu karartan bu vesveseden kurtul artık Halime Sultan. Mustafa benim kalbimin bir parçasıdır. Benim hem kardeşim hem evladımdır. Bana rahmetli abim Mahmud'un emanetidir. Zinhar ona kıymam. Kıyamam.
Allah razı olsun hünkârım.
Seni zehirleyen, çirkin ittifaklara sürükleyen, nice hatalar yaptıran o korkuyu yüreğinden söküp at.
Siz bu cihan devletinin gördüğü en yüce gönüllü hükümdarsınız. Hiçbir padişahın yapmadığını yapıyorsunuz. İki alemde de muzaffer ve bahtiyar olun hünkârım.